Selam gençler, ben Ramazan hocanız. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Evet, bugün çarpanlar ve katlar ünitesinin en önemli konusuna geçiş yapıyoruz. Hani size bahsetmiştim ya, bölme algoritması yöntemindeyken sürekli bunu kullanacağız diye, işte o konudayız. Evet, EBOB ve EKOK. Önce EBOB ve EKOK'un nasıl bulunduğunu bir bakalım. Daha sonra bu EBOB ve EKOK'un özellikleri neymiş? Bunları bir görelim. Sonra araya bir aralarında asallık konusunu sıkıştırdıktan sonra EBOB ve EKOK'un problemlerine geçelim. Dersimize geçmeden önce eğer hala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Haydi dersimize geçelim bakalım. İki sayıyı kalansız bölebilen ortak sayıların en büyüğüne. Dikkat edin, en büyük ortak bölen. Çok yaratıcı bir isim, yani EBOB denir. Şimdi öncelikle bu sayıların bir bölenlerini bulalım. Ortak olanlarını işaretleyelim. Sonra bunların arasından en büyüğünü seçelim. yirmi dört sayısının bölenleri yirmi dört eşittir bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz ve dört çarpı altı olmak üzere sekiz tane böleni varmış. Bu bölenlerini bu şekilde ayırmış olduk. otuz iki sayısının bölenlerini ise otuz iki eşittir bir çarpı otuz iki, iki çarpı on altı ve dört çarpı sekiz olmak üzere altı tane böleni varmış. Bunları küçükten büyüğe doğru bir yazalım. Şimdi bunların arasından ortak olanlarını da belirlememiz gerekiyor. Ortak olanları ise şimdi birler şöyle görmüş olduğunuz gibi ortak, ikiler ortak, daha sonra dörtler ortak ve sekizler ortak. Şimdi bunların arasında bize en büyüğü lazımmış. En büyük ortak böleni ise tabii ki görmüş olduğunuz gibi sekiz. O halde EBOB yirmi dört ve otuz iki yazıyoruz şöyle parantez içerisinde. EBO yazmışız. EBOB. yirmi dört ve otuz ikinin en büyük ortak böleni sekizmiş. Bu EBOB bulma yöntemi. Şimdi EKOK'a baktığımızda ise EKOK'ta da bu sefer katlarını bulmamız lazım. İki sayının ortak katlarının en küçüğüne en küçük ortak kat denir. Demek ki önce iki sayının katını bulacağız. Ortak olanlarını belirleyip bunlardan en küçüğünü almamız gerekiyor. Genellikle unutuluyor gençler, yirmi dördün kendisi de zaten yirmi dördün bir katı. Yani bir katı. yirmi dört. Bundan sonrasında ise ya yirmi dörder yirmi dörder arttırırsınız ya da iki katı üç katı şeklinde devam edebilirsiniz. yirmi dördün iki katı kırk sekiz, yirmi dördün üç katı yetmiş iki, yetmiş ikinin üstüne yirmi dört daha eklersek doksan altı, yirmi dört daha eklersek yüz yirmi. Bu şekilde devam edip gider. otuz iki de yine aynı şekilde kendisinin bir katı. O yüzden otuz ikiden başlayacağız. otuz iki, altmış dört, otuz iki daha doksan altı, otuz iki daha yüz yirmi sekiz şeklinde bu şekilde devam edip gider. Zaten bize bu ortak katlardan en küçüğü lazım. O yüzden ortak bir kat gördüğümüz anda gerisini uzatmamıza gerek yok tabii ki. Baktığımızda ikisinin de ortak katı olarak doksan altı gözüküyor. O halde EKOK yirmi dört ve otuz ikinin ekoku doksan altı olmuş oldu. Şimdi aşağıda iki tane maddemiz var bakın. İki sayının E B O B'unun bölenleri de bu iki sayıyı böler. İki sayının ekokunun katları da bu iki sayının katıdır diye bahsetmiş. Önce E B O B'daki söylediğine bir bakalım. E B O B'unun bölenleri de bu iki sayıyı böler. O halde E B O B'u yani sekizin bölenlerine bakalım. sekiz eşittir bir çarpı sekiz ve iki çarpı dört olmak üzere dört tane böleni var. E zaten baktığımızda ortak bölenlere dikkatle bakın. Ortak bölenlerin tamamı zaten birler, ikiler, dörtler ve sekizler olmak üzere hepsi zaten sekizin bölenleri arasında çıkmıştı. Yani EBOB zaten bu iki sayıyı bölüyorsa E B O B'unun bölenleri de bu iki sayıyı böler. Bunu unutmayalım. EKOK'ta ise iki sayının ekokunun katları da bu iki sayının katıdır diye söylemiş. Yani doksan altı. Ekokları doksan altı idi. doksan altının katları da yine yirmi dört ve otuz ikinin ortak katıdır demek istiyor. Eğer biz bunu biraz daha uzatmış olsaydık, bakın şu sayıları daha da uzatalım. yüz yirmiden sonra yirmi dört daha eklersek yüz kırk dört, yirmi dört daha eklersek yüz altmış sekiz, yirmi dört daha eklersek yüz doksan iki diye devam edip gider. otuz ikinin katlarını da yine devam edelim. yüz yirmi sekiz, otuz iki daha yüz altmış, otuz iki daha yüz doksan iki. doksan altıdan sonraki ortak kat yüz doksan iki çıktı gençler. Bu da zaten doksan altının iki katı olmuş oluyor. doksan altının katlarını yazdığımızda doksan altı, yüz doksan iki, doksan altı daha eklersek iki yüz seksen sekiz olmuş oldu. Evet gençler, bu yöntemin uzun bir yöntem olduğunu fark etmişsinizdir zaten. Peki bunun kolay bir yöntemi var mı? Evet, bölme algoritması denen yöntem artık burada devreye girecek. Hadi bakalım nasıl oluyor? Bölme algoritması kullanılarak EBOB ve EKOK kısa yoldan hesaplanabilir. Yine görmüş olduğunuz gibi bölme algoritmasına benzer bir yöntem var. Sağ tarafına bir çizgi çekilmiş bakın sayıların. Bunlar yine asal sayılara bölünmeye devam edecek bölme algoritmasında olduğu gibi. Hemen bölelim. Şimdi yirmi dört ve otuz iki ikisi de ikiye bölünebiliyor. ikiye böldüm. yirmi dördü ikiye böldüm on iki. otuz ikiyi ikiye böldüm on altı. Bu iki sayısı hem yirmi dördü hem de otuz ikiyi aynı anda bölebildiği için yuvarlak içerisine alıyorum. Bu bir ortak asal bölendir çünkü bunları işaretlememiz gerekiyor. ikiye bölünebilen sayı olduğu için bölmeye devam edeceğim. ikiye bölüyorum. on iki ikiye böldüm altı. on altı ikiye böldüm sekiz. Yine bu iki sayısı ikisini birden böldü, işaretledim. ikiye böldüm yine altı ikiye böldüm üç, sekiz ikiye bölünür dört olur. Yine ikisini birden böldüğü için işaret koyuyorum.
üç ve dört kaldı şimdi gençler. Halen daha ikiye bölünebilen bir sayı olduğu için ikiye bölmeye devam edeceğim. Fakat üç ikiye bölünmez. O yüzden bölünmediği için aynen yazıyorum. Eğer bir sayı bölünmüyorsa aynen yazılmaya devam edilir. Diğerini bölmeye devam ediyorum. dördü ikiye böldüm iki. iki ikiye böldüm bir. üç halen bölünmedi. E en son üçün kendisi zaten bir asal sayı. O yüzden üçü de üçe böldüm bir. Dikkat ettiyseniz ortak bölemeyen asal sayılara herhangi bir işaret koymuyorum. Peki EBOB nasıl hesaplanacak? EBOB eşittir dedim. EBOB işaretlenen sayıların tamamının çarpımıdır. Burada üç tane ikiyi işaretlemişiz. O yüzden üç tane ikinin çarpımından sekiz gelir. Yani EBOB sekizmiş gençler. Zaten biraz önce de E B O B'u sekiz olarak bulmuştuk. EKOK ise sağ taraftaki bütün asal sayıların çarpılmasıyla bulunur. Yani beş tane iki var bakın orada. Bir de üç var. ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Bir de üç ile çarptığımızda doksan altı sayısını elde ederiz. Zaten ekoklarının da doksan altı olduğunu görmüştük. Böylelikle bölme algoritması yöntemini kullanarak rahatlıkla EBOB ve EKOK'u hesaplayabiliriz gençler. Diğer alıştırmalardan devam edelim. Şimdi dokuz ikiye bölünmez fakat yirmi dört sayısı ikiye bölünebilen bir sayı. O yüzden ikiye bölerek başlayacağız. ikiye böldüm, dokuz bölünmez, aynen yazıyoruz. yirmi dört ikiye bölündü, on iki. Şimdi şu iki sayısı ikisini birden bölmediği için herhangi bir şekilde işaret koymuyorum gençler. Ama ikiye bölünebilen sayım halen var. on iki ikiye bölünür. dokuz bölünmedi. on iki ikiye bölündü, altı. Yine ikisini birden bölemedi. O yüzden işaret koymuyorum. dokuz ikiye bölünmez. Tekrar dokuz yazdım. altıyı ikiye böldüm, üç. Şimdi artık ikiye bölünebilen bir sayı kalmadı. Sonraki asal sayıma geçiyorum. üçe böldüm. dokuzu üçe böldüm, üç. üçü üçe böldüm, bir. Bu üç ikisini birden böldüğü için yuvarlak içerisine alıyorum. Tekrar üçe bölüyorum, bir. İki sayının da bölümü bir oluncaya kadar işleme devam ediyorum. Şimdi EBOB eşittir. İşaretlediğim sayıların çarpımıydı. Bir tane sayı işaretlemişim, o da üç. O halde başka sayı çarpamıyorum yanında. O halde EBOB üçmüş. EKOK ise bütün sağ taraftaki sayıların çarpımıydı. ikinin küpü çarpı üçün karesi. Yani buradan da yetmiş iki gelir gençler. Hemen on beş ve elliden devam edelim. ikiye bölüyorum, on beş bölünmez. elli ikiye bölündü, yirmi beş. İkisini birden bölemediği için ikiyi yuvarlak içerisine almıyorum. Ama ikiye bölünebilen sayım kalmadı. O halde sonraki asal sayıdan devam edeceğim. üç. üçe bölünebilen sayım var mı? Var, evet, on beş üçe bölünebiliyor. on beşi üçe böldüm, beş. Bu sefer yirmi beş bölünmez. O yüzden yirmi beş olduğu gibi kaldı. Yine ikisini birden bölemedi gençler bu üç. O yüzden yuvarlak içerisine almayacağız. Sonraki asal sayım beş. beşe böldüm bir, yirmi beşi beşe böldüm beş. O yüzden bu beş ikisini birden böldüğü için yuvarlak içerisine aldım. Yine beşe bölüyorum bir. O halde bu iki sayının E B O B'u Sadece beşi işaretlediğimiz için beş, ekokları ise sağ taraftaki bütün sayıların çarpımı. Buradan da yüz elli gelir. yetmiş beş ve doksan örneğimizden devam edelim. ikiye bölünebilen sayım var. O yüzden iki ile başlayacağım. ikiye böldüm, yetmiş beş bölünmez fakat doksan bölündü, kırk beş oldu gençler. Artık ikiye bölünebilen sayım kalmadığı için üçten devam ediyorum. üçe böldüm, yetmiş beş üçe bölündü yirmi beş, kırk beş üçe bölününce on beş kalır. Bu üç sayısı hem yetmiş beşi hem de kırk beşi ortak bölebildiği için yuvarlak içerisine alıyorum. Sonra üçe bölmeye devam ediyorum. üçe böldüm yirmi beş yine kaldı. on beşi üçe böldüm beş. Bu üç bu sefer ikisini birden bölmediği için işaretleme yapmayacağım. beşe böldüm. yirmi beş beşe bölündü beş. beş beşe bölündü bir. Bu sefer bu beş ikisini birden böldüğü için yuvarlak içerisine alıyorum. Sonra da tekrar beşe bölüp sonucu bir olarak yazıyoruz. EBOB eşittir. Sadece işaretlediğimiz sayıların çarpımıydı. üç kere beş on beş oldu. EKOK ise sağ taraftaki bütün asal sayıların çarpımıydı. iki çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi. Buradan da yüz seksen geldi. Demek ki EBOB'ları on beş, EKOK'ları ise yüz seksenmiş. Bu EBOB EKOK bulma ile ilgili bazı özelliklerimiz var. Gelin hadi hep beraber onlara bakalım. EBOB ve EKOK ile ilgili özelliklerimizden birincisi şuymuş. Birbirinin tam katı olan sayılardan küçük olan sayı EBOB, büyük olan sayı EKOK'tur diyor. üç yüz altmışın beş katı, yetmiş iki ise yirmi dördün üç katı. Şimdi bunların EBOB ve EKOK'larını bulmaya çalışalım. ikiye bölüyorum. otuz, yüz elli. İkisini birden böldüğü için işaretimi yaptım. Yine ikiye bölüyorum. on beş, yetmiş beş. İkisini birden böldüğü için işaretimi yaptım. üçe bölüyorum. beş, yirmi beş. Yine işareti yaptım. beşe bölüyorum. bir, beş. En sonunda yine beş kaldı. beşe böldüm bir. Şimdi ortak bölenlerin işaretini yaptık. EBOB'unu bulalım. EBOB eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Buradan çıkan sonuç iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı beş altmış. E zaten küçük sayı altmıştı. Ekok'a bakalım. Sağ taraftaki bütün asal sayıların çarpımıydı. iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş, bir de en son beş var. Zaten ilk dördü EBOB'da bulmuş olduğum sayılarla aynı asal sayılar. En son bir beş sayısı kaldı. Dikkat ederseniz zaten üç yüz altmışın beş katı. O yüzden küçük sayının beş katına eşit olması lazım. Yani üç yüz olacak. O halde birbirinin tam katı oldukları için hiç bu işlemleri yapmaya gerek yoktu. Küçük sayı EBOB'tur, büyük sayı EKOK'tur. Şimdi yetmiş iki ve yirmi dört için yapalım. ikiye bölüyorum otuz altı ve on iki, ikisini birden böldü. ikiye bölüyorum on sekiz ve altı, ikisini birden böldü. ikiye bölüyorum dokuz ve üç, ikisini birden böldü.
üçe bölüyorum. üç, bir. İkisini birden böldü. En sonda üçe böldüm. EBOB işaretlenen sayıların çarpımıydı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Buradan yirmi dört gelir. EKOK ise sağ taraftaki bütün asal sayıların çarpımıydı. Zaten ilk dördü görmüş olduğunuz gibi aynısı, şu dört ile şu dört EBOB'taki sayıların aynısı. Bir de bunlara sondaki üç eklenince yirmi dördün üç katı yani yetmiş ikiyi elde ediyoruz. Zaten yetmiş iki yirmi dördün de üç katıdır. Böylelikle bunu da ispat etmiş olduk. Eğer iki sayı birbirinin tam katıysa küçük olan sayı EBOB'tur, büyük olan sayı EKOK'tur. Bir başka önemli özellikten devam edelim. Herhangi iki sayının çarpımı EBOB ve EKOK'unun çarpımına eşittir. Yani herhangi bir şekilde A ve B diye iki tane sayımız olsun. EBOB A B ile EKOK A B'nin çarpımı yine bu iki sayının çarpımına eşitmiş. Hemen önceki örneklerimize bakalım. Neler bulmuştuk biz? Ee, mesela on beş ve elliye bakalım. on beş ve elli. Şimdi on beş ve elli sayılarını çarptığımda EBOB'ları neydi bu on beş ile ellinin? EBOB'ları beş, EKOK'ları yüz elliymiş. EBOB beş çarpı EKOK yüz elliye eşit olması lazım. on beş çarpı elli yedi yüz elli yapar. beş ile de yüz ellinin çarpımı yine yedi yüz ellidir gençler. Başka bir örnekle daha bakalım. dokuz ve yirmi dört için deneyelim bunu. dokuz ve yirmi dördün çarpımı EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşitmiş. EBOB'ları üçtü, EKOK'ları ise yetmiş iki idi. dokuz kere dört otuz altı, otuz altının altısı elde var üç. dokuz kere iki on sekiz, üç de elde yirmi bir. iki yüz on altı yaptı. yetmiş iki ile üçü çarptığımızda üç kere iki altı, yedi kere üç yirmi bir. Bakın yine iki yüz on altılar birbirine eşit. Demek ki herhangi iki sayının çarpımı EBOB ve EKOK'larının çarpımına eşitmiş. Bir başka özelliğimiz ise asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılan sayılarda EBOB'u bakın nasıl buluyormuşuz. Ortak tabana sahip olan çarpanlar arasından üssü küçük olanları, EKOK ise ortak tabana sahip olan çarpanlar arasından üssü büyük olanlar ile geri kalan çarpanların tamamını seçerek çarpıyormuşuz. Şimdi bunu örnek üstünde açıklayalım. A ve B olmak üzere iki tane sayımız varmış. Bunlar bakın asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış. Hepsinin tabanı asal sayı. EBOB'da ise ortak olan asal çarpanlardan üssü küçük olanlarını alacakmışız. Şimdi bakalım, ikiler bakın ortak. İki tabanları ortaktır. Bunlardan küçük olan üs beş olduğu için iki üssü beşi EBOB'a alıyoruz. iki üssü beş. üçler ortak bakın, üç üssü dört ve üç üssü altı. O yüzden küçük olan çarpanı yine EBOB'a alacağız. üç üssü dört daha küçüktür. Çarpı üç üssü dört.
Daha sonra beş üssü üçler bakın yine ortak ikisinde de hangisini alacağız? Küçük büyük fark etmez. Ortak olduğu için herhangi birini almamız gerekiyor. O yüzden beş üssü üç herhangi bir şekilde aldım. Çarpı beş üssü üç. Şimdi A sayısında on bir tabanında bir sayı var ama B sayısında on bir tabanında olan bir sayı yok. O yüzden alamayız. Ortak bir taban değil çünkü. on üçte de yine aynı şekilde B sayısında on üç tabanında bir sayı var ama yukarıda A sayısında herhangi şekilde herhangi bir şekilde on üç tabanında bir sayı yok. O yüzden artık E B O B'umuz bitti. Başka bir ortak çarpan kalmadığı için EBOB bu kadar. Demek ki iki üzeri beş, üç üzeri dört ve beş üzeri üç sayılarının çarpımı bu A ve B sayılarının E B O B'udur. EKOK'a geldiğimizde ise ortak olan tabanlardan büyük olanlarını seçecekmişiz. İkiler ortaktı. Zaten beşi E B O B'a aldığımıza göre iki üssü yedi ise EKOK'a alırız. O halde iki üssü yedi çarpı üç üzeri altı çarpı beş üzeri üçler ikisinde de aynıydı. Birini E B O B'a, diğerini EKOK'a yazmamız gerekiyor. O yüzden beş üzeri üçü de aldım. Şimdi neler kaldı? on bir üssü iki ve on üç. Bunlar ortak bir asal çarpan değil. Ama ne diyor bakın şurada? Geri kalan çarpanların tamamı. Yani EKOK'ta artık geri kalan ne var ne yoksa hepsini yazmamız gerekiyor. Çünkü bu hem A sayısının da bir katı olması gerekiyor hem de B sayısında bir katı olması gerekiyor. A sayısında bir on bir çarpanı var. on birin karesi var. O yüzden on birin karesini de alması gerekiyor ki A'nın da katı olsun. E B'de de on üç var. O yüzden B'deki on üçü de alması gerekiyor ki B'nin de katı olsun. İkisinin de katı olması gerekiyor EKOK. O yüzden geri kalan ne kadar çarpan varsa hepsini alacağız. Yani on birin karesi çarpı on üç. EKOK da bu şekilde bulunmuş oldu. Şunları da yine EKOK'a ekleyelim. Tabii ki EBOB için sayılarımızı seçtikten sonra geri kalanların tamamı EKOK'a yazılır da diyebilirdik ama direkt EKOK'u bulacağımızda nasıl yapacağımızı bu şekilde de görmüş olduk. Böyle yaparak aslında bir önceki maddemizle ispat etmiş oluyoruz. Şöyle baktığımızda neydi? Herhangi sayının çarpımı EBOB ve EKOK'unun çarpımına eşittir. Şimdi ben buradaki A ve B'yi çarpmaya kalksam E B O B'daki mavi sayılar yani şunlardı. E B O B'daki mavi sayılar ile EKOK'taki kırmızı sayılar yani şunları çarpacaktım. Böylelikle A'daki ve B'deki bütün sayıları birbiriyle çarpmış olacaktım. Bu şekilde de bir önceki maddemizi ispat etmiş olduk. Evet, geldik diğer bir maddemize. on altı ve yirmi beş yazılmış sadece burada. Hadi bakalım bunun bir EBOB ve EKOK'unu bulalım. ikiye bölüyorum sekiz, yirmi beş bölünmedi. ikiye bölüyorum dört, yirmi beş bölünmedi. ikiye bölüyorum iki, yirmi beş bölünmedi. ikiye bölüyorum bir, yirmi beş yine bölünmedi. Devam edelim, yirmi beş zaten sadece yirmi beş kaldı. O yüzden yirmi beşi beşe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir.
Şimdi EBOB eşittir. EBOB işaretlemiş olduğumuz sayıların çarpılmasıyla bulunuyordu. Ama baktığımızda herhangi bir şekilde işaretlenen bir sayı yok. O yüzden EBOB yoktur mu diyeceğiz sizce? Veya EBOB sıfırdır mı diyeceğiz? Eğer iki sayının da herhangi bir şekilde ortak bir asal böleni yoksa bu iki sayının en büyük ortak böleni bir olmak zorundadır. Hiçbir şeye bölünmüyorsa bu sayılar EBOB'ları birdir gençler. Ekokları ise sağ taraftaki bütün asal sayıların çarpılmasıyla bulunuyordu. Dikkat ettiyseniz şuradaki dört tane ikinin çarpımı on altı, buradaki iki tane beşin çarpımı da yirmi beş yapar. Yani iki üzeri dört çarpı beşin karesi demem gerekiyordu. Bunlar da on altı çarpı yirmi beştir. Bizim sayılarımız da on altı ile yirmi beşti. O halde ekokları ise kendilerinin çarpımına eşittir. Bu şekilde olan sayılara aralarında asal sayılar diyoruz gençler. Dersimizin sonuna geldiğimizde EBOB ve EKOK'un nasıl bulunduğunu görmüş olduk. Özelliklerini inceledik. Bundan sonra artık bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Sonraki konumuz olan aralarında asallık konusunu şuradan ulaşabilirsiniz. Anlatmış olduğum diğer L G S matematik konularına ise şuradan ulaşabilirsiniz. Derslerimizin devamını kaçırmamak için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.